Allah razı olsun başkanım.
Ne oldu? Ne oldu?
Küçük bir kaza atlattık. Kestik biraz.
Çok geçmiş olsun. Nasıl işler? Allah iyilik afiyet versin.
Bir günümüzü aratmasın Rabbim. Allah kolaylık versin hepimize inşallah.
Allah kolaylık versin. Sana bir şey demeye gerek yok. Bayağı geniş bir mağaza. Çeşit de bol maşallah.
Hayır.
Maşallah çeşit de bol. Biz Yeniden Refah Partisi'nden geliyoruz. Esnaf ziyareti yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
Hal hatır soruyoruz biz yani. Sizlerin hal hatırı soralım.
Ne ikram edebilirim? Ne alırsınız?
İkramı sonra yapsak, başka bir zaman, rahat bir ortamda gelsek. Çünkü daha çok insana ulaşmak istiyoruz biz bugün.
Geniş bir zamanda mı? Peki. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Allah razı olsun. Biz sizlerden destek bekliyoruz, dua bekliyoruz.
Dua işi kolay.
Dua kolay.
Destek işi zor.
Niye ya? <laughs> Du- desteği hak etmedik mi diyorsunuz?
Dua işi kolay. Hak etmediniz demiyorum. Tabii ki de hak etmişsinizdir ama yani herkesin belli bir kesim destekçisi vardır.
Doğru, tabii.
Tabii bunu derken zaman ne gösterir? Onun için somut bir şey de söyleyemiyorum.
Tabii şunu yapacağız. Yani seçim beş yılda bir geliyor. Sandık önümüze beş yılda bir geliyor. O zaman seçeceklerimizi iyi eleyeceğiz. O bir geçmiş beş yılda neler yaptı, neler yapmadı onlara bakacağız.
Tabii ki de.
Kim kafamıza yattı ona desteğimizi vereceğiz.
O zamana kadar zamanımız var.
Tabii, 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 tabii. Biz, biz yanınızda olalım, gelelim.
Zamanımız var.
Demeyin ki seçimden seçime geldiniz diye. Şimdi sizleri ziyaret etmek zorundayız.
Demeyin derken onu aslında dememiz lazım abi.
Ama bakın biz burada bir miting yaptık. Biz daha yeni bir partiyiz. Yeni kurulduk ve e, ilk seçime gireceğiz. Vakfıkebir ilçemizde ilk mitingimizi yaptık. E, diğer ilçelerimizi sürekli geziyoruz. Esnafın seçime var daha altı ay. Biz şimdi yanınızdayız. Belki kaç kere daha geleceğiz yanınıza sizlerin.
Evet.
E, biz istiyoruz ki sade seçimden seçime değil, sürekli insanımızın yanında olalım. Derdiyle dertleşelim. Sıkıntılarıyla sıkıntılaşalım. Ama bunların çözüm yeri de biliyorsunuz Büyük Millet Meclisi. Destek vermezseniz orada gidip çözemeyiz bu meseleleri.
Kesinlikle. Tabii ki de.
Yoksa sadece bir oy da bir oydur yani.
Bir oy da bir oydur. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Allah razı olsun diyorum.
Zaman